Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de e, zekat ve fitre parasıyla Ramazan ayında iftar yemeği verilebilir mi? Ee, bu konuda farklı görüşler var. Ancak e, şöyle olursa e, caiz oluyor. E, zekat e, parasından e, ayırdığımız e, parayla e, ya da fitreyle fakirlere e, yemek verirken, iftar yemeği verirken e, iki şeye dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi e, böyle yani ortaya sofra konup herkes aynı yerden değil de tabuldat usulüyle, yani herkesin yiyeceği ayrılmış, o şekilde temlik olayı olmuş oluyor bazı alimlerimiz tarafından. Bir de en çok belki dikkat edilmesi gereken şu, yani iftar yemeklerinde genellikle ihtiyaç sahibi fakirlerin olduğu gibi e, bazen e, yani ben rastlamıştım geçmiş yıllarda, zekat verecek kişi e, çevresindeki akrabalarını, yani dinen zengin sayılan kişileri de iftar yemeğine davet ediyor. Ve onlara da o yemekten çıkıyor. Bu tabi uygun değil. Yani söylediğimiz gibi zekat ve fitre e, sadece e, Müslümanlara, ihtiyaç sahiplerine verilmesi gerekiyor. Yani zenginlere verilirse bu geçerli sayılmıyor. Buna dikkat edilirse demek ki e, iftar yemeği verilecekse zekat ve fitre parasıyla iki şeye dikkat etmek gerekiyor. Birincisi bu yemekten e, dinen zengin sayılan kişilerin yememesi gerekiyor. İkincisi de e, ortaya yemek konmuş, herkes yiyor. Yani kimin yediği belli diye, öyle değil de tabuldat usulüyle olursa bu şekilde e, zekat ve fitrenin e, zekat yemeği için uygun olabileceğini söylüyor alimlerimiz. Bunu ayrı bir fondan yapılırsa kardeşlerimiz çok büyük sevap kazanırlar. İhtilaflı konulardan da kaçınmayı da biz tavsiye ediyoruz. Allah-u Teala e, razı olduğu şekilde ibadetlerimizi yerine getirmeyi nasip eylesin.